ATV'nin fenomen dizilerinden Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'da oynadığı dönem beyin kanaması geçirerek zor günler yaşayan usta oyuncu Ali Sürmeli aldığı kötü haberle kahroldu. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın Doğan babası, Deli Yürek'in Turgay Atacan'ı, Kurtlar Vadisi'nin Zaza'sı başarılı oyuncusu Ali Sürmeli'nin annesi vefat etti. Evinde bakıcısıyla yaşadığı öğrenilen Akçe Sürmeli, bahçesinde bulunan ağaca iple kendisini astı. Bu sırada Sürmeli'yi gören bakıcısı, 112 acil çağrı merkezini aradı. Kısa sürede eve gelen ekipler, yaptıkları kontrolde, Akçe Sürmeli'nin yaşamını yitirdiğini belirledi. Olay yeri incelemesinin ardından Akçe Sürmeli'nin cansız bedeni, otopsi için morga götürüldü. Ali Sürmeli'nin annesi Akçe Sürmeli'nin cenazesi yarın kaldırılacak. Polisin, olayla ilgili soruşturma başlattığı öğrenildi.